Herkese merhabalar. Duydum ki Artizane'nin tekrar artistlerin video yapmasını istiyormuşsunuz. Biz de dedik videolarımıza devam edelim. En çok istek alan videomuz hackerlık dersleriydi. O yüzden biz de hackerlık dersleriyle devam edeceğiz. Daha önce iki ya da üç tane video çekmiştik zaten. Ve size nasıl hacker olunur onları göstermiştik. Ufak birkaç aşamayla, özellikle Paint'te yaptığımız şeyler, yani onlar unutulmaması gereken şeyler, onları iyi öğrenmeniz gerekiyor ki şu an uygulayacağım adıma geçebilirsiniz. Neydi bizim nickimiz? Belki unutanlar olabilir, belki hafızalardan silinmiş olabilir ama tekrar hatırlatalım. Fok balıkları bizim nickimizin şeyiydi. Ne deniyordu buna? Buna bir şey deniyordu işte o. Hatta Counter oynayanlar da bilir ya, buna ne deniyordu bak şimdi unuttum ha. Hiç internete de girip yazasım yok. Neyse, önemli değil. Biz videolarımıza devam ediyoruz. Sesleri dikkate almayalım. Şimdi e, üçüncü olarak size göstermek istediğimiz, eğer iyi bir hacker olmak istiyorsanız ve aynen e, Edi kardeşim gibi dört yüz elli tane e, ülkede aranıyor şu an. En son otuz yedi idi, dört yüz elliye çıktı o. Tabi bunun içinde bağımsız cumhuriyetler var, cumhuriyetler var, farklı ülkeler var. Her neyse, hemen geçelim. Bir hacker'ın bilmesi gereken en önemli programlardan birisi de Photoshop. Arkadaşlar, Photoshop bileceksiniz. Photoshop bileceksiniz çünkü en çok ihtiyacınız olacak programlardan birisi Paint, ikincisi Photoshop. Üçüncüsünü de daha sonra size anlatacağız. Derslerimize bundan sonra devam etmeyi düşünüyoruz. Hani belli bir süre. Şu an biraz sakinledik çünkü. Derslerimize devam etmeyi düşünüyoruz. Şimdi şöyle şunu açalım. Şuradan hemen e, yeni bir sayfa açalım. Özellikler önemli değil. Şuradan hemen şunu alalım. Şuraya yaptık mı abi? Şu rengi şöyle siyah seçelim. Şuradan yazı aracımızı alalım. Şuraya tıkladık mı? Şu puntomuzu biraz büyütelim. Bunu kırk sekiz punto yapalım. Fok balıkları yazalım buraya. Şeyimizi atalım. Daha sonra şuradan şunu seçelim. Şunlar, bu araçları kullanabilmeniz lazım. Yani bunlar çok önemli. Şimdi bir hacker'ın e, en çok ihtiyacı olan şey neden Photoshop'tur diye soran olursa şöyle dersiniz. Çünkü gerek.
Yani şimdi atıyorum bir web sitesine eklediniz. Arka plana background olarak hangi resmi koyacaksınız? Burada hazırlayacaksınız resmi ve hacklediğiniz web sitesine koyacaksınız. Zaten web siteyi hacklemenin yollarını biz size anlatacağız. Hani bunun türlü türlü yolları var. Daha önce birkaç açıktan bahsetmiştik. Hani e, meşhur sitelerde olan açıklardan bahsetmiştik zaten. Ama background'a koyacağınız şeyler önemli aslında. Bakarsanız şuna tıklayalım şimdi. Şuraya da hemen bizim şeyimiz Hacked by Fok balıkları şeklinde yazıyorduk değil mi? Şimdi bunu da şöyle alalım. Şuraya koyalım. Ondan sonra <clears throat> şu arkaya da isminiz neyse şu nickinizin yanına, hani biz nickimizi yazıyorduk ya, şuraya da nick gelecek. Bunu unutmayın. Şöyle getirin koyun buraya. Tabii bunlar çok önemli şeyler. Bunları öğrenebilirseniz iyi bir web e, şey olabilirsiniz, hacker olabilirsiniz ve farklı sitelerde boy gösterebilirsiniz ondan sonra. Yine bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Artizhane nokta com'u kapattık. Oraya ulaşmaya çalışmayın. Şu sıralar sadece bize e, YouTube ve Facebook adreslerimize ulaşabilirsiniz. Twitter bile kullanmıyoruz yani. Gerek yok. Sadece YouTube ve Facebook yeter bize. Hadi iyi günler, kolay gelsin.